Şaban'ın bu yarısı gecesi, Berat gecesi olduğu zaman gökten bir münadi nida eder ki Allah'ın emrini bildirir. Yok mu bir e, affı mağfiret isteyen, onu affı mağfiret edeyim. Hel, yok mu ben, benden bir şey isteyen, istediğini vereyim der o münadi ve kim bir şey isterse Allah isteyene mutlaka istediğini verir. Müstesnası var. Kim? İlla zaniyetün biferciha. Namusunu satan zaniye kadını duasını kabul etmiyor Allah. Çünkü kötü yolda. Ev müşrikün, kafir, müşrik olanı kabul etmiyor. Şimdi burada da bir de namusunu satan kimse çıktı. Allah içimizde yoktur öyle bir kimse. Allah e, onları da efendim e, tevbekar eylesin diyelim. İzâ kâne leyletün nisfı min şaban yagfirullahu minezzünubi eksere eksere min adedi şa'ri ganemi kel. Hazreti Ayşe validemizden bir hadisi şerif. Şaban'ın yarısı gecesi, yani bu berat gecesi olunca Allah efendim Beni Kelp kabilesi varmış, koyunları çok olan, o kabilenin koyunlarının tüyleri adedince insanın günahlarını affı mağfiret eder. Yani affı mağfiretin çok olduğu bir gece. İnna Allaha tebâreke ve teâlâ yenzilu leyleten nisfı min şabâne ilâ semâid dünya feyagfiru li ekseri min adedi şa'ri ganemi kelbin. Bu da Ahmed İbni Hanbel'de, Tirmizi'de var. Hazreti Ayşe anamızdan rivayet edilmiş. Allahu Tebareke ve Teala Hazretleri bu gecede, Şaban'ın yarısı gecesinde semai dünyaya nüzul eder ve Beni Kelp kabilesinin koyunlarının tüyleri adedinden fazla kulu affı mağfiret eder diye bu da teyit ediyor.